Kızım, hazır mısın kızgın öğretmeni trollemeye? Evet, şimdi onun oturduğu kanepeye önce bir iğne koyalım.
Evet.
Ne dersin?
Evet. Kafasına batsın bom.
<laughs> Evet, çok güzel. Ne içiyorsun bakayım sen? Lahana çayı mı içiyorsun? Ne içiyorsun?
Evet, lahana çayı içiyor.
<laughs> Hadi kızım gidelim.
Evet, şimdi iğneyi bulalım. İçeriye gidelim.
Oo, kilit var. Kırmızı kilit. Kırmızı anahtarı bulmamız lazım kızım.
Bahçeye git, bahçeye git, bahçeye git, bahçeye git, bahçeye gitmek.
Burada değil değil mi? Burada değil. Bahçeye gidelim, bahçeye gidelim. Evet.
Bahçeye, şu masada olması gerekiyor.
Masada. Tamam, bakalım masaya kızım.
Hah, şurada, bak.
Tamam. Al şunu.
Aldım.
What should I wear to the masquerade party?
Hoppa.
Of course, <laughs> I can look good in
Bak, bak şurada bir
Aç.
everything.
şey var.
Dur kızım. Girdik içeri. Aa, iğneyi bulduk.
Kalkan koymuş.
Gel.
Kalkan koymuş kapının önüne.
Vallahi billahi var ya. Koyalım.
I will hate you by your tail, you
Aa! Kızım yakalandık ya. Neyse şimdi koyarız ama hiç korkma.
Evet.
Ha, bizi yakaladın ama şimdi koyacağız.
Keşke meyve suyu içseydik ya.
Bu sefer yapacağız kızım. Hazır mısın?
İlk önce bir meyve suyunu bulalım. Heh, meyve suyunu içelim.
Aa, enerjimizi alalım. Evet, doğru söylüyorsun. Bu kilit kilit kilit. Anahtar almamız lazım.
Kırmızı anahtar şu masanın üstünde.
Tamam, şuradan onu alalım.
Hemen alalım. Çık çık.
Evet.
Şunlar.
Gidiyoruz. Bu sefer koyacağız o iğneyi. Popona batacak senin o iğne.
Jos diye yine kalkan koy.
Al kızım şu iğneyi. Evet, yürü.
Yine kalkan koymuş değil mi baba?
Şuraya koyalım. Evet, şuraya koyalım. Tamam. Aa, üstüne bir şey örtmemiz lazım kızım. Gel gel gel. Geri gel. Geri gel. Evet. Aa, şu mor örtüyü örtelim üstüne.
Hemen
Tamam tamam tamam, örtüyorum. Örtüyorum. <laughs> Tamam. Şimdi çıkalım hadi.
geliyor, geliyor.
Ya, gel.
Gel de onun üstüne bak. Şuradan izleyelim onu.
Biz de izleyelim oradan. Gel. Hazır mısın?
Hazır mı?
İğneye hazır mısın? Hiç bilmiyor şu an. Bakalım ne olacak. Ah.
Ha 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 ha.
<laughs> Ya böyle popona batar işte.
Is there a secret witch inside? Secret witch inside?
<laughs>
Yakalandı. Oy.
Evet, şimdi kızım. Aa, bir tane kediyi kilitlemiş bir yere. Onu kurtaralım, tamam mı?
Evet. Evet, hemen koy.
I'll You locked in here
He.
Çizmiş halleri.
forever.
Kediyi kitlemiş bir de sus diyor kediye. Bak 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 siliyor oraları. Neyse onlar da. Hadi yürü kızım. Kediyi kurtaralım.
Şu arka bahçeye bakalım mı? Şu arka bahçe. Heh.
Arka bahçeye şuralara bakalım kızım.
Evet bir bakalım. Şunu içelim.
Önce şuradan bir enerjimizi alalım. Oo evet. O gel şu arka oda vardı ya, orada bir tane kapı vardı. Oraya bakalım mı?
Miyav miyav diyor. Ana bir yerde anahtar.
Orada işimize yarayacak bir şeyler olabilir.
Şu masanın üstünde anahtar var. Onu alalım baba. İşimize yarar mı?
Yok kızım, anahtar almıştık zaten. Dur şimdi şu odadan penseyi alalım. Nerede pense?
Burası.
Ha gel.
Ay şurada meyve suyu var.
Gel kızım.
Meyve suyu içelim mi?
Meyve suyunu da içelim. Enerjimizi de alalım. Şu kediyi kurtarmamız lazım. Enerjimiz yerinde olsun.
Evet.
Dur, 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 geliyorum.
What should I wear to the masquerade party?
Kurtaracağız seni oğlum. Cadıdan.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ay çok çirkin bir elbise ya.
Ay.
Cadı gibi olmuş.
<laughs> Bu da ne güzel bahçeymiş ya buralarda ya kızım ya.
Evet ya kedi. Bir de kendisi cadı gibi.
Evet ya. Bu kedinin sesi nereden geliyor? Bulmamız lazım şu kediyi. Dur dur dur, sessiz ol. Yukarı çıkıyor. Ha ha ha, kaç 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 kaç, gördü bizi. Kaçalım.
Cadı.
Kaç.
Kaç.
Kaç kızım. Kaç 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 kaç. Şimdi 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 saklanırız.
Stay out of my house, you little brat!
Kaç. Oh be. Kurtardık. Evet. Dur kızım. Kedi nerede olabilir kızım ya?
O üst katta değil yalnız baba. Biz üst katta mıyız?
Yok biz şimdi alt kattayız, o yukarı çıkıyor. Gördü. Aha, gördü bizi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yine erken çıktık oradan ya. Kaç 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 kaç.
Stay out of my house!
Az daha yakalanacaktık, yakalandık.
Evet. Kaybetti bizi. Sessiz olalım. Bizi yakalayamazsın. Seni ihtiyar. Aa, yukarı çıktı.
Şuradan bizi görüyor.
Aa yine gördü bizi. Kaç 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 kaç. Aşağı iniyor, biz de yukarı çıkalım. Kaç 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 kaç. Yukarı kaç. Gir gir gir, odaya geliyor.
I punish you, you little rascal!
Çabuk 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 çabuk. Oh be. Kaybetti bizi.
Kediyi bulmalıyız.
Aa, aynada kendimize bakıyoruz.
Kediyi bulmalıyız.
Evet kızım ya, şu kediyi bulsak iyi olacak ya. Çok bağırıyor. Karnı acıktı herhalde.
Ay şurada.
Kedi nerede ya? Aa, yıldız var burada. Yıldızı alalım. Şu kediyi bir bulsak da kurtarsak ya.
Evet ya. Bir türlü.
Bu nasıl bir oda kızım ya?
Evet ya.
Bu kadın nasıl bir kadınmış ya? Oo! <laughs> Dans ediyor bak yukarıda. <laughs> Çok komik ya kızım bu kadın. Bak bak. Uuu, kızım senin hareketlerden yapıyor ha. Kedi nerede bu arada? Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum şu kediyi.
Nerede o kedi ya? Ha, feneri alalım. Feneri alsak mı?
Kızım aydınlık her taraf zaten. Karanlık bir yere girmiyoruz. Şu kediyi bulmamız lazım. Vakit kaybetmeyelim. Enerjimiz bitiyor çünkü. Nerede bu kedi ya?
Bir meyve suyu bulsak da içsek ya.
İçsek evet ya. Enerjimiz bitti ya. Allah Allah, bu kedi nerede bağırıyor ya?
Şuradan görebilir her an bizi. Ay buraya saklanmış.
Aa kızım. Kilitli. Kırmızı anahtarı alsaydık keşke senin söylediğinde. Kırmızı anahtarı bulmamız lazım.
Nasıl gideceğiz? Bak şu pencereye kırıp oradan gidelim mi?
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Dur kızım. O da saçlarını tarıyor bak yukarıda. Ay. Kızım şu anahtarı bulalım da gelelim, tamam mı?
Hı hı.
Anahtarı unuttuk. Keşke senin söylediğin zaman bulsaydık o anahtarı. Bak enerjimiz bittiği için.
Şurada da ev yapılıyor değil mi?
Evet. Oo, çok yorulduğumuz için enerjimiz bitti bak.
Evet. Şu bahçede biraz meyve suyu olacaktı.
Var mı ki acaba meyve suyu?
Bakalım. Ya.
Meyve suyu yok ya. Şu arkaya gitmemiz lazım. Aa, hadi.
O şu an evde. O şu an evde biz
Dur kızım ya, meyve suyu. Şuradan enerjimiz. Bu yukarıda dur.
Shut up, you silly cat. Shut up, you silly cat.
Kızım tekrar başladık ya baştan. Şu enerjimizi alıp da hızlıca gidelim, tamam mı? Tekrar başlattım artık.
Evet ya. İlk seferinde alsaydık anahtarı işte böyle olmayacaktı.
Evet ya. Bu pasta ne ya? Pastayı da alalım mı? <laughs>
<laughs> Onu buraya koyup saklayalım mı?
Tamam, pasta dursun yanımızda.
Meyve suyu var şurada, içelim onu. Sonunda be değil mi?
Tamam kızım.
Şuraya da kalkan koymuş. Oh ne güzel, biz girdik yine de değil mi?
Biz giriyoruz. Bizi durduramaz o.
Evet. Çitler de yapılıyor.
Bu ne kızım ya? Aa, hamamı var burada. Havuzu var.
Evet. Atlasak mı içine?
Ne kadar büyük bir ev kızım burası ya.
Evet ya, dolaş dolaş bitmiyor.
Evet ya. Aa, burası neresiymiş ya? Kızım nasıl bir oda burası ya? Allah Allah. Aa, yıldız var bir tane. Kedi nerede ya? Yazık ya. Kurtaramadık şu kediyi bir türlü. Allah Allah.
Korkunç.
Bak bak yine dans ediyor çatlak yukarıda. Ne güzel dans ediyor. Oo, Gangnam Style. <laughs> Çok değişik kadın ya kızım.
Hiç yok, hiç yok.
Gelirse kaçarız kızım, korkma.
Biz
Enerjimiz var.
What are you doing in my house, my little brat?
Aa, yine yakaladı bizi ya.
o bir yerde saklanıyor kesin. Bizden önce kesin bir yerlere saklanıyor değil mi?
Bizi yakaladı yine ya. Evet kızım, bu sefer kurtaracağız o kediyi.
I'll keep you locked in here forever.
Kesin ben.
Kızım az kaldı. Şu kediyi kurtaralım gitsin, tamam mı? Uf. Kedi de çok bağırdı yazık. Şu anahtarı bulduk bak, bu sefer anahtarı aldık. Bu sefer kurtarabiliriz onu, tamam mı?
Evet. Ama sessiz olmalıyız.
Tamam kızım, sessiz olmalıyız.
Hiç konuşmayalım.
Oo, direkt üst kata çıktık bak. Direkt üst kata çıktık, gel.
Hiç, hiç konuşmayalım.
Gel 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 şu. Bu hayvanın, kedinin olduğu şey kırmızı kilitliydi değil mi?
Evet.
Onu bulmamız lazım. Bak karşıda, bak bak, bizi görürse kaçarız.
Hoş.
Dışarıya bakıyor oradan bak. Şş, sessiz ol kızım. Aa burada. Çok güzel. Aa burada. Ay yazık, kediyi kilitlemiş. Kaç kızım, geliyor. Kaç geliyor. Kaç kaç kaç. Kediyi kurtarmamız lazım. Kaç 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 kaç. Kaç kızım.
Kediyi kurtardık sonunda değil mi?
Evet kızım, şimdi dışarı çıkmamız lazım.
Koş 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 koş.
Bir dakika çık.
Dur dur dur. Ne yaptık be? Gel yukarı çıktık bir de. <laughs> Bizi yakalayamaz. Enerjimiz çok fazla. Koş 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 koş. Hoppa. Tamam, şuradan atlayalım. Oh be, kediyi kurtardık.
Evet ya.
Ya.
Just vanished.
Kurtardık kediyi. Çak kızım çak.